Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün pofuduk pofuduk poğaçalar yapacağız. Öncelikle sütümüzü koyalım ısınmaya. Bir, iki, şöyle iki buçuk su bardağı süt koydum. Bir su bardağı da su. Daha sonra ocağımızın altını açalım. Isınmaya bırakalım. Çok kaynar olmayacak, ılık olacak. Şöyle bir çay kaşığı ya da tatlı kaşığı gibi şeker ve tuz. Bunları koyalım. Birazcık birlikte ılıklansın. Evet, şimdi şöyle birazcık şekeri, mekeri, şekeri tuzu biraz erisin şöyle. Daha sonra şöyle bir su bardağı sıvı yağ. Ondan sonra bir paket kuru maya. Bir paket bu ha. on gram, on bir gram böyle yaz. Evet, şöyle ben şunları karıştıralım. Şimdi bakalım sıcaklığına da. Eh, birazcık daha ılınması lazım. Çünkü süt soğuktu. Su da soğuk. Evet. Sütümüz ve suyumuz ısındı. Şimdi elemiş olduğumuz unumuzu şimdilik dört su bardağı burası. Ona göre ayarlayacağız. Yavaş yavaş karıştıralım, şey olmaz. Bakalım dört su bardağı gidecek. Şöyle suyu yavaş yavaş karıştıralım. Sonra un ilave yapalım. Tekrardan. Ocağımızın altı kapalı bu arada. Sütüm ılındı. Ona göre şey yaptım. İki su bardağı daha. İki su bardağı daha şey yaptım. Elem, elenmiş un, unutmayın. Elenmeden olmaz. Elenince farklı olur. Şimdi birazdan elimle yoğurmaya geçeceğim. Tencerede hem sütü hem suyu her şeyi Isıt, bunu da hazırla. Daha sonra bunu da mayalar ne olacak? Hala gel, ha tencere, ha kuşkana. Evet, bu yedinci unumuzu koydum. Bardağımızda iki yüz miligramlık klasik bardak. Şimdi ben yoğurtmaya geçeyim. Evet arkadaşlar, hamurumuzu şu şekilde yoğurdum. Elimiz şöyle biraz akışkan bir hamur. Yumuşak olacak çünkü poğaçanın hamuru yumuşak olur. <clears throat> Şöyle elimi biraz yağladım, yoğurdum. Şimdi bunun kapağını kapatalım, dinlenmeye bırakalım. Daha sonra yapılışına tekrardan devam ederiz. Evet, şöyle cam kapağımızı da kapatalım, bekleyelim. Evet, videomuza kalan yerden devam ediyoruz. Şöyle şu kadar şu kadar bezeler göründü. Bunları böyle şu şekilde elimizle açıp daha sonra bu kuru çökelek, Marmaris'in meşhur kuru çökeleği, tuzsuz, şöyle alıp tek elle biraz ancak bu kadar. Tripod falan var ama aa, ondan uğraşamam. Bu daha güzel. Şu şekilde tepsimize yerleştiriyoruz. Evet. Şöyle çok yumuşacık bir hamur oldu. Şöyle oh. Kalanını da misafirim var. Onu yapacağım. Bunu da eşimin akrabalarından biri vefat etmişti. Oraya taziyeye gidiyoruz. Ona götüreceğim. Allah rahmet eylesin. Pek tanımasam da. Ben burada aile bağları çok kopuk. Yani Erzurum gibi falan değil. Sadece düğünde, cenazede, öyle yerlerde. Şimdi kızarlar bana ki niye bizi kestin? Neydi?
Yani muhakkak böyle birbirlerine şey olan vardır ama bilemem artık daha. Benden de kaynaklanabilir. Zaten dinlerseler yorum yaparlar. Dinlemezseler kız ne dedin derler sonra. Burada pazarda satılan bir çökelek, kuru çökelek. Çok severler. Bunu çingen pilavı yaparlar. Ben hiç yapmadım ama bir deneyeceğim. Evet, şöyle şu şekilde bırakacağız. Bunlar kendi kendine dinlenecek biraz. Ondan sonra fırına vereceğim. Evet arkadaşlar, bunun hepsini yaptım. Bakın tencerede koymadık. Tencerede var şuna. Şöyle tekrardan bunları da yapalım. Bunları da götüreceğim, vazgeçtim. Ayrı yaparım misafirime. Evet arkadaşlar, şimdi bunu bitirdim. Kalan şunları böyle boş koydum. Peynirsiz sevenler var. Evdekiler, çocuklardan. Şimdi bunu böyle dinlenmeye koymuştum. Onu hazırlayana kadar bakın. Oo, maşallah nasıl da kabarmış. Şimdi yumurtasını sürelim. Fırına verelim. Evet, şimdi bir yumurtayı kırdım. Şöyle çırpıştıralım. Hiç beyazını sarısını ayırt etmedim. Hiç gerek yok. Evet. Şöyle çırptığımız yumurtayı şöyle poğaçalarımızın tombişlerimizi sırtına sürelim. Masaj yapalım. Masaj! Arkadaşlar bu arada kanalımın ismi Nadime Karayiğit Karışık İşler birincisi. İlk açtığım. İkincisi de Çabuk ve Hızlı Günlük Vlog. Takip ederseniz sevinirim. Etmeseniz canı sağ olsun. İşinize yarayan olursa bir takip bakarsınız. Farklı yöresel tatlar var. Erzurum'dan, Ege'den. Ben Erzurum, Erzurum çocuğuyum ve Ege'den Egeli biriyle evliyim. Evet, Allah Celle Celaluhu. Bugün Cuma. Hayırlı cumalar bu arada herkese. Yumurtalarımızı sürelim. Fırınımı açtım ısınmak için. Evet, yumurtalarımızı bitirdik. Şimdi üzerine birazcık susam. Çok değil, ne bileyim, antik olabilir insanlar.
Şöyle bir çizgide kaş kaş şöyle yapalım. Şifadır, şifa. Evet, şimdi yüz seksen derece fırınımı ısıttım. Şimdi fırına pişmeye. Evet, yüz seksen derece ısıttım fırını, fırını alt üst ayarda. Şimdi koydum. Sen sağ, ben selamet. Evet, bu arada diğeri de böyle kabardı. Çok çabuk kabaran bir hamur. Bir paket maya, süt, yağ, su. Turşu da ortada gözükür. Evet, şimdi de yumurtalarını sürelim. Bunu da atalım fırına. Bana sabır ver Mevlam, bu yaraya yok mu derman? Aşk çek gönlüm, aşk çek sen bu aşktan. Görmesin kimseler gönlümden bu. Bir sen varsın bir de seni oldum. Evet. Evet, bu part iki. Part üçte olabilir çünkü kızarmışını çekeceğim. Ne yapayım? Buna da haş haş. Haş haş. Çok güzel olur. Çok çok. Evet, haş haşlarımızı da çektik. Şimdi bunu da fırına vereceğim ama öbürünü çıkarayım da ondan sonra. Şimdi unutmayın. Nadime Karayiğit Karışık İşler YouTube kanalı. Çabuk ve hızlı günlük vlog YouTube kanalı. YouTube kanalı. Unutmayın. Abone olursanız olur. Olmazsa aradığınızı bulabilirsiniz. Yöresel kartlar var. Hepsi var. Karışık kuruşuk. Bu çok güzel kabarmış bu. Maşallah. Barekallah. Evet. Poğaçalarımız enfes enfes. Çok güzel kızardılar. Oh, mis mis. Tahtanın üstüne koyalım. Evet. Oh oh. Çok harika oldu. Şimdi sıra diğerini fırına sürelim. Bakın, izleyin, görün. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Böyle pofuduk pofuduk şu anda çıtır çıtır ama birazdan yumuşacık olacak. Çünkü çok sıcak.